Aleyna Tilki Şeyma Subaşı Ilıcalı'nın kafesine gitmiş. Kısa bir röportaj vermiş. Serel Yereli ve Aleyna Tilki'nin konuşma tarzını ve kendine özgüvenlerini çok beğeniyorum.
Ve saç rengini.
Ve saç, yok saç rengi aynı.
Aynı renkler.
He, aynı. Peki bakalım ne açıklama yapmış? Beni çok keyiflendiriyor onun açıklamaları genelde.
Tatlı.
Bakalım.
Güzel.
Biraz enerjin düşük sanki. Özel bir durum mu var bir şey?
Yo, enerjim yerinde ya. Ne demek düşük? <laughs> Öyle bir şey söz konusu olamaz arkadaşlar.
Aa, bir bomba daha geldi. Hep yüksek herhalde.
Hani enerjik olarak değil ama enerji frekansım yüksek.
Ha, frekansın yüksek. Bu starlık olayına bağlayayım o zaman bu. Hani ben zaten oldum mevzusu.
Oldum değil.
Eleştirenler de oldu, destekleyenler de oldu seni.
Yo. Oldum demedim. Star dedim. Star olmak, olmuş insan olmak değildir. Star olmak doğulup oluşan bir şey.
Ha, star doğdum, olunmaz doğulur mu diyorsun?
Klasik ama doğru. Ama bu star oldum ama oldum demek değil. Olmadım. Sadece star oldum.
Star ışığıyla mı doğdun? Öyle mi algılayalım? Nasıl algılayalım?
Doğuştan star.
Öyle de.
Yani yok. Bu biraz ince işte. Anlayan anlasın.
Evet, beynimiz yandı şu an. <laughs>
Star oldum ama olmadım.
Sen ne anladın? Sarı oldum ama.
Anladım. Şimdi baktığınız zaman Aleyna Tilki Türkiye'nin starı.
Evet.
İsim olarak star oldum ama kişiliğimde, benliğimde herhangi bir starlık yok, bir değişiklik yok diyor.
He, bir şey olmadı diyor. Değişiklik yok diyor.
Aferin kız Aleyna. Ne güzel açıklama yapmışsın. Anlayan anladı. Ben anladım canım.
Muhterem Nur'la Müslüm Gürses'in de böyle bir açıklaması var.
Heh.
Bizim elimizde her şeyimiz vardı, imkanımız vardı, paramız vardı ama biz muhitimizi bile değiştirmedik. Benliğimizden kendimize ödün vermek istemedik. Bizi değiştirmek istemedik. Muhitimizi bile değiştirmedik ki bizi değiştirelim diye açıklamaları var. Onları da soracağız.
Soralım. Çok da güzel.
İlerleyen dakikalarda Muhterem Nur bizlerle birlikte olacak.
Peki star doğulur mu, olunur mu?
Bence doğulur.
Bence de star ışığı doğuştandır.
Star ışığı vardır, evet.
Evet, doğuştandır. Bence de doğulur. O kızda zaten star ışığı var. Ben star oldum evet ama olmadım diyor. Güzel bir açıklama yapmış. Bir de zeki bir kız biliyor musun?
Bir de çok yani enerjik bir kız. Yani Aleyna acayip.
Bir de zeki, ben eğleniyorum o kız. Ben onun arkadaşlarının da onunla çok eğlendiğini düşünüyorum.
Ben de çok eğleniyorum.
Bu arada Aleyna hala Emrah Karaduman'ı takip etmiyor değil mi? Sıfırdı. Sıfıra düşmüştü.
Sıfırda en son.
Kimseyi takip etmiyor galiba.
Sıkıntı var mı onların arasında diyorsun?
Ya bence onların arasında
Beckham mı girdi?
neydi? Brooklyn.
Brooklyn Beckham. Victoria Beckham'la David Beckham'ın oğlu biliyorsunuz takibe aldı Aleyna'yı.
Brooklyn Beckham. Oğlu.
Aleyna da onu, ama bir anda biz Emrah Karaduman bu işe ne der derken Aleyna sıfıra düştü. Yani bütün takip ettiklerini sildi. Brooklyn'de takipten vazgeçti.
Aleyna'nın bu kumaşında, starlık kumaşında ya da bu kariyerinde Emrah Karaduman'ın payının çok büyük olduğunu biliyoruz.
Çok büyük.
Muazzam şarkılar <laughs> yapıyor.
Çaldı. <laughs> İddia.
Bu bir iddia. Çok muazzam şarkılar yapıyor.
Evet, espri yapıyoruz Emrah'cığım.
Vallahi Emre şaka yaptık ya.
Yani gerçi sana açılan bir sürü dava var ama <laughs> yani biz işin esprisindeyiz.
Yine de biz şaka yapmış olalım, tamam. O yüzden Emre de kaybetmemesi lazım. Teknik anlamda da doğru değil.
Evet.
Çünkü birbirlerine çok iyi partnerler.
Mantıken düşünsünüz.
İlişkilerini bilmiyorum. Ben onların ilişkilerini hiç yan yana görmüyorum.
Ya evet, ilişkisi var mı yok mu bilmiyoruz. Önceden beri başlamış diyenler var.
Ama hep bildiğimiz bir şey var ki onlar beraberler.
Hiç el ele çıkmadılar.
Şeyma Subaşı'nın kafesine gitmiş. Orada da bayağı uzun süre görüntü vermişler. Şu anda olduğu gibi.
Evet.
Çok da keyifli görünüyorlar. Şeyma çok fresh görünüyor. Çok beğendim bu halini. Böyle kapşonları tepeden topladığı, özensiz topladığı saçları falan muazzam duruyor. Bu kafe nerede Ece?
Bebek'te.
Bebek'te bir kafe. Evet, güzel.
İddiaya göre şu.
Bu ziyaret biraz da ticaret gibi, ticari gibi.
Bu kafeyle de ilgili şöyle bir iddia var.
Ha.
Zamanında Şeyma bu kafeye gidiyor. Ama kafeye almıyorlar onu ve bomboş.
Öyle mi?
Bomboş, yani oturacak yer de var. Diyorlar ki sahibi de orada olmamasına rağmen Ayşe Kuçuroğlu diye bir hanımefendiydi sahibi.
Aa, bizim bildiğimiz Ayşe Kocuroğlu'nun mu?
Evet evet, onu almıyorlar kafeye. Sonra hırs yapmadım diyor Ayşe Arman'a verdiği röportajda ama kısmetse kısmet oluyor, böyle oluyor.
Ama yapmış.
Kafeyi satın alıyor. Ve Ayşe ile şu an aramızda hiçbir sıkıntı yok diyor ama oradaki garsonların herhalde bir şey oldu.
Şu güzel Ece.
Ama garson da işletme de nasıl böyle bir şey yapabiliyor değil mi?
Yani bilmiyorum, bu yanlış bir hareket.
Enteresan.
Hiç hoşuma gitmedi. Eğer mekanda boş bir yer varsa ve Şeyma'yı almıyorlarsa bu çok çirkin ama şunu söylemesi bile zamanında bunun ne kadar zoruna gittiği anlamına geliyor.
Bomboşmuş.
Bir de şu güzel. Mekan açıp ismini verip çekilmek yerine orada müşterilerle ilgilenmek daha güzel bir ego, daha tatlı bir görüntü. Bazıları gerçekten Şeyma görmek için bile gidebilir. Ticari anlamda da doğru bir hareket. Aleyna'nın oraya gitmesi de Aleyna için <laughs> büyük insan için küçük bir adım olmuş ama güzel yani. Bence iyi bir hareket. Güzel reklam.
Evet. Ki hem kafenin reklamı hem de güzel röportajlar çıkmış ortaya bize.
Valla insanlar Muhterem Nur'a soracağı soruları hazırlamışlar. Birazdan Muhterem abla bizlerle olacak.
Evet, bekliyoruz.
Sizin sorularınızı da soracağız. Kesinlikle haklısınız.
Ya biz
Bu kadar büyük bir aşk nasıl yarıda kalmış?
ağlamayalım, ağlamayalım.
Ben kesin ağlarım ama bakalım ne olur. Ben kesin ağlarım.
Ben sana söyledim ya biraz evvel, onu mutlaka soralım. Kuaföre gidiyormuş Muhterem Nur.
Evet ya, çok güzel bu.
Kuaförüne diyormuş ki Müslüm Gürses, ya çekil de muhteremin yüzünü göreyim diyormuş.
Ay çok güzel ya.
Ve ona doğru fön çektiriyormuş. Ve eve gidiyorlarmış mesela, asla yan yana oturmuyorlarmış. Siz eşinizle kocanızla nasıl yan yana oturuyor musunuz? Nasıl oturuyorsunuz? Muhterem Nur'un Müslüm Gürses her zaman karşısına otururmuş.
Karşısına oturuyormuş. Tam yüzünü görmesi için.
Ve sürekli Muhterem Hanım dermiş. Muhterem Nur da dermiş ki ya Müslüm bari evde bana muhterem de dermiş.
Ah.
Muhterem Hanım dermiş.
Ay çok tatlıymış ya. Bir an önce gelsinler şöyle dünya tersine dönse vazgeçmem diye.
Çok güzel bir aşk. Of. Ah vallahi öyle.
Söylesek her şeyi. Bak şimdi başka başka olaylara geçeceğiz.
Peki.
Bu arada sen dedin ya evlilik bittikten sonra erkekler ipini koparıyor diye.
Ne?
Bu Okan başkasıyla mı olmuş ya?
Okan mı?
Ha, kurt.
Sonra açıklama yapmış alakam yok diye. Öyle bir şey yok.
Alakası yok muymuş?
Ben hala Demet'i seviyorum demiş. Hatta bize özel röportaj verecek.
Diyorum.
Tamam o zaman hiçbir şey söylemeyelim. Peki.
İlk Demet Akalın açıklama yapıyor. İşte saygısız şöyle böyle. Sonra İrem Derici tatlı kadın seni seviyorum diye cevap veriyor. Sonra Işın Karaca çıkıyor, diyor ki benim kocamı ben evliyken başladı birliktelikleri ve aldattı diyor İrem Derici ile. İrem Derici diyor ki sana dava açacağım. Sen önce kendi Google'una bak, geçmişine bak diyor. Esin Övet de diyor ki tencere dibin kara gibi açıklamalar yapıyor.
Şimdi Esin Övet ve Işın Karaca ilişkisini bir açıklayalım.
Açıklayalım, çok alakasız bir şey.
Esin Övet'in
Esin niye dahil oldu anlamış değilim.
eski Sedat Esin Övet'in eski eşi.
Eşi. Evet.
Işın Karaca'nın da eski eşi.
Evet.
Fakat bu olayda evet tencere dibin kara seninki benden kara diye güzel bir atasözü var. Nedense bayılırım, aklıma o geldi öylesine diyor Esin Övet'in bir tweet'i.
İrem Derici'nin açıklamasından sonra.
Yani şunu mu demek istiyor? Sen İrem'e laf söylerken kendine bak demek istiyor.
Kendine bak diyor.
İrem de bu minvalde bir şey söylüyor.
Evet.
Diyor ki birileri beni kendiyle karıştırmış galiba. Şimdi biz yapmamız lazım.
Ama burada bir ayrım yapmamız lazım.
Çünkü Işın'la biz konuştuk. Sen söyle.
Ben de konuştum.
Ne diyor?
Işın diyor ki, Ayşe Arman'a konuşmuş Işın. Al kocamı tepe tepe kullan diye bir yazı yazıyor. Işın Karaca ile Sedat'ın beraberliğini duyduktan sonra Esin Övet. Işın da diyor ki ben zaten Sedat'la fotoğraf vesaire çalışması yapıyordum. Ben Sedat'ı tanıyordum diyor.
Evet.
O sırada benim başka bir olayım olmuştu. Başka bir konserle ilgili bir şey olmuştu. Ayşe Özyılmazer beni aradı. Boşanacağını söyledi. Boşandığı zaten gündemdeydi. Nasıl boşanıyorsun, niye boşanıyorsun gibi muhabbetimiz oldu. Ama asla benim arkadaşım veya dostum değil. Onlar zaten boşanmıştı. Sonra biz sevgili olduk. Beni neden ikinci kadın gibi göstermeye çalışıyor, lanse ediyor.
Lanse ediyorsun.
Bu ayrı bir şey. İrem Derici evliyken
Evlenme teklif etmiş.
evlenme teklif ediyor, yurt dışına gidiyor. Şimdi bununla bunu ayırmak lazım.
İkisi arasında ciddi bir fark var.
İlişkiler biter, yenileri başlar. Ama sen evliyken başka birisi senin kocanla alakası varsa evet bu ahlaksızlığın dibidir.
Evet. Bu kesinlikle öyledir ama Ece şimdi mesela şöyle bir şey var.
Herkes için.
Işın Karaca diyor ki ben kesinlikle büyük yeminler ediyor. Bak dedim ki Işın bir tek soru soracağım. Birlikteyken, Sedat'la birlikteyken evli miydi değil miydi? Bana bunun cevabını ver. Asla böyle bir şey yoktu diyor. Benim için bu saatten sonra olayın rengi başka bir boyut alır. Işın'ın olayı çok başkadır. İrem'in bu yaptığı eğer doğruysa bambaşkadır.
Bambaşka.
Şimdi ikisi arasındaki farkı göstermek lazım ama bu Esin Övet'in bu yazdığıyla Esin Övet resmen şunu ilan etmiş durumda. Benimle birlikteyken Işın Karaca kocamla birlikte oldu demek istiyor ve bu çok ağır bir itham.
Aynen.
Bunu ispatlamak zorundasın Esin Övet.
Çok.
Bir de yani öyle tencere dibin kara, seninki benden kara. <clears throat> Bu tarz söylemlerle insanları zan altında bırakamazsın.
Esin al kocamı tepe tepe kullan diye bir yazı yazıyor. O sırada Habertürk kapanmamış gazetesinde.
Bir kere al kocamı diyemezsin, eski kocan.
Zaten eski kocan.
Ondan sonra Ayşe Arman'a gidiyor Işın Karaca. Ben bu kadını öldürebilirim diyor. Namus cinayeti işleyebilirim diyor. Çünkü düşünsene seni, evet, bununla suçlarsa birisi, çoluğu çocuğu olan bir kadın gerçekten rahatsız olur.
Onun namusuna bir laf söylüyor. Evet. Evet. Evet.
Eğer asılsızsa.
Bir de tabii ki yani artık bir de evlilik olmuş değil mi? İşin ucunda bir çocuk var falan.
Evet.
Asılsızsa evet. Fakat bir gerçek var, artık okuduk. Şey getirdik. Sana çok teşekkürler. Okuduk hayatım. Bir gerçek var. İrem Derici'nin yaptığını Işın Karaca'nın yapmadığıyla kapatamayız.
Tabii ki.
Eğer bir İrem Derici'nin bir hatası varsa bunu mutlaka konuşmak lazım. Şimdi İrem Derici bunu ne diyor?
Peki bu İrem Derici, evet, İrem Derici'nin açıklaması var mı sende?
İrem Derici de diyor ki
Ben gireyim iyisi.
birileri beni kendisiyle karıştırmış açıklamasını yaparak Sedat Doğan'ın eski eşi Esin Övet'e gönderme yaptı diyor.
Sağ ol bana ver.
İrem Derici, birileri beni kendisiyle karıştırmış.
He, şimdi kendileri kendisiyle karıştırmak ne demek? Aynı şeyi yaptık biz.
Hı.
Benim yaptığımla senin yaptığın ne farkı var diyor. Yıllar önceye dönüp bir bakacak kendine diyor.
Evet.
Google amcaya yazınca o dönem bir magazincinin, Esin Övet'ten bahsediyor.
Evet.
Kendi ağzından kayan yazısı varsa evet verelim. Ben boşuna okumayayım.
Beni birileri kendisiyle karıştırmış. Yıllar önceye dönüp bir bakacak kendine. Google amcaya yazınca o dönem bir magazincinin kendi ağzından anlattıkları duruyor. Hatta o magazincinin bu hanımefendiyle ilgili verdiği röportajda her şey var. Bu iftiraya yasal süreci başlatıyorum.
Dedikten sonra yani bunun yalan olduğunu söylüyor ama biz şu anda Işın'a sormalıyız. Işın Karaca yıllar sonra neden böyle bir açıklama yaptı? Emin olmadan, ben Işın'ı çok iyi tanıyorum ve Işın'la da ara ara çok uzun sohbetlerimiz oluyor. Işın doğru olmadığını bildiği hiçbir şey doğru olmadığını düşünüyorsa söylemez. Doğru olduğundan emin olduğu bir şeyi söyler ama bir tarafta da yasal süreç var. Yasal süreç.
Ya siz Işın'a inanıyor musunuz demiş Hale Nehir. Çok özür diliyorum, sözünü kestim.
Hı. Yok yok, zaten bu kadar söyleyeceklerim.
Kadir İnanır'la Gülben'in beraber olduğunu bile yeni duydunuz. İşiniz magazinse biraz kulağınız delik olsun. Halecim, bir şeye insanlar inkar ediyorsa inatla beraber diyemeyiz. Kadir İnanır'la Gülben Ergen ne zaman birlikteliğini kabul etti? Dün ilk kez Esin Yağmurdereli Türk televizyonlarında söyledi bunu. 27 yıldır gazeteci Bilal, <clears throat> bizim yapımcımız, Kadir İnanır'la Gülben Ergen birlikteliğini bildiği halde yıllarca haber yapılmadığını söylüyor. Allah aşkına ya, benim zaten mesleğim magazincilik değil. Ben yorumculuk yapıyorum ve sunucuyum. Lütfen beni de böyle gazeteci şeyini yapmayın. Ben gazeteci değilim. Lütfen rica ediyorum. Ve Işın Karaca'ya neden inanıyorsunuz diyor. Neden inanmayalım? Işın'ın hangi yalanını gördünüz de biz Işın Karaca'ya inanmıyoruz? Değil mi? Sen gördün mü?
Ben şimdi Işın'la konuşuyorum.
Bilmiyorum ben. Heh.
Bu arada bir tane post silinmiş. Ya Esin Övet ya da İrem Derici o paylaşımlardan silmişler yaptığı paylaşımları. Acaba hangisi sildi, bu önemli.
Esin Övet mi sildi şey mi? Çünkü eğer öyle bir durum olursa, şimdi dava açacaksa İrem Derici, delilleri var Işın Karaca'nın.
Hmm.
Birlikte İtalya'ya gitmişler, seyahatleri var evliyken, bu delilleri ortaya çıkarır.
Evliyken değil mi?
Bunlar da iddia. Bakalım göreceğiz.
Ya Ben şeyden hiç hoşlanmıyorum ya bu belden aşağı muhabbetlerin bu kadar girilmesinden. Yani bir hata yaptıysan karşındakini kötülemek için hemen sen o da yapmıştı zamanında. Hayır yapmadım diyor kadın.
Yapmadım diyor, evet.
Siz bir hata yaptıysanız kabul edin. Tamam siz de yapmadım diyorsunuz. O zaman iş yasal süreç. Ama ben Işın'ın yerinde olsam ben de yasal süreç başlatırım biliyor musun?
Ama başlatan İrem Derici.
Tamam ben de başlatırım.
Ben de başlatırım, evet.
Bana iftira atılıyorsa yani. Çünkü burada bir iftira var. Hangisi paylaşımını sildi o önemli. Demek ki birisi bu şeyden vazgeçti.
Hangisi sildi?
İddiadan vazgeçti.
İrem Derici'nin sayfasına bakacağım. Şimdi öyle bir şey söyledin ki çok merak ettim bak.
Evet. Yani eğer Esin Övet sildiyse o vazgeçti. İrem Derici sildiyse o vazgeçti. Işın sen bana söyleyebilir misin?
Zaten şunu söyleyeceğim ben. Esin Övet'in dahil olması kadar çok saçma bir şey yok mu?
Ya ben zaten Esinler ama nereden nemalanacak ama o da? Güzel malzeme. Bir tarafta Işın Karaca, bir tarafta İrem Derici. Esin Övet'e malzeme çıkmış, daha ne yapsın?
Ha, İrem Derici silmiş.
Ha, İrem Derici silmiş. Yani birileri beni kendisiyle karıştırmış lafını İrem Derici artık katılmıyor bu lafa.
İrem Derici silmiş. Evet.
Silmek yazmaktan çok daha önemlidir benim nezdimde.
Evet.
Sildiysen geçmiş olsun.
Yani herkes bir kere kimse namus timsali değil, kimse ahlak bekçisi değil.
Tabii.
Ama burada dün Yeşim Salkım'da Gülben Ergen'le ilgili konuşan siz namus işte emsali misiniz? Şöyle de böyle herkesin hayatında hataları olabilir. O da yaşadığı bir deneyimi anlattı. Işın Karaca'nın da yaşadığı bir deneyim. Aslında şu bahsedilen isimden hepsi kurtulmak için taklalar attılar. Sedat Bey'den bahsediyoruz.
Evet evet.
Neden? Yasak madde bağımlılığı var. Kızına sahip çıkmaması var.
Hırsızlık var.
Hırsızlık var.
Yani iddialara göre.
Şiddet var. Bunun üzerine de Fatih Ürek diyor ki bir konser çıkışı, Işın diyor bu adamla hem anılmak istemiyor hem de adını geçiriyor. Bunu da Fatih Ürek'e katılıyorum. Çünkü ben de bazen hata yapıyorum Işın, sinirime yenik düşüyorum. Anılmak istemediğim insanla ilgili konuşabiliyorum. Seni de o kadar iyi anlıyorum ki çünkü zamanında canını çok yakmış o insan.
Şu an öyle bir mesaj geldi Ece. Anılmak istemediği bir eski eşle ilgili bir insan neden konuşur? Lütfen objektif olun. Albüm tanıtımı bunlar diyor. Ne albümü?
İşte onu söylüyorum ama hayır. Yani empati yapalım. Gerçekten şiddet görmüş, acılar çekmiş, çocuğuna bakmayan, hatta soyadını bile Işın, çocuğunun soyadını, kendi soyadını vermiş kızına. Böyle bir aileden bahsediyoruz. Hırsızlık yapmış, yasaklı madde kullanmış, böyle bir babadan bahsediyoruz. Canını çok yakmıştır Işın'ın. Işın'ın neler yaşadığını hiçbirimiz bilmiyoruz. Sadece empati yapabiliriz. Ve o gün bahsetmek istemiş, bahsetmiş olabilir. Ben de burada, sen de bahsedebilirsin canını yakan bir insandan.
Her şeyden bahsedebiliriz. Fakat şöyle bir gerçek var. Işın Karaca şu anda çok mutlu bir evliliği var.
Evet.
Çok saygı duyduğu hem eski dostu hem de çok iyi bir eşi var. Onlar eski dostlardı biliyorsun. Bunu en azından ona yapmaz. Demek ki bir canı yanması var. Demek ki sorular kaşındırdı ve o da cevap verdi.
Olabilir. Bu adam da neymiş ama yani bak şimdi.
Durum bu.
Esin Övet'le çıkıyor, ayrılıyor. Işın Karaca ile devam ediyor, evleniyor. İrem Derici ile aldatıyor. Bayağı sanat camiasıyla. Esin Övet'in iddiasına göre Sacit abi yazıyor, Sacit Hasan. Kendisiyle evliyken Işın Karaca yüzünden boşandık diye demedi mi köşe yazıları yazdı.
Sacit abicim buna zaten sinirleniyor Işın Karaca. Diyor ki ben diyor onlar boşandıktan sonra görüştüm diyor. Esin'in şöyle bir iddiası var. Sen benim arkadaşım olarak arayıp üzülmedin mi? Bilgiler almadın mı eski eşimle ilgili biz boşanırken diyor. Sonra da onunla çıktın diyor. Ama Işın da diyor ki o sırada konusu geldi konuştum diyor. Ve ben onlar boşandıktan sonra görüştüm. Benim zaten fotoğraflarımı çekiyordu diyor. Ne Sedat'mış be.
Şimdi bu Fatih Ürek'in açıklamasını da sen söylemiş oldun aynı zamanda böylelikle değil mi?
Evet, evet, evet.
Fatih Ürek de sert bir çıkış yapmış. Işın Karaca ile alakalı. Buna ne gerek vardı şimdi diyor. Ya aslında o psikolojiyi bilemezsin. Ne gerek vardı?
Evet, empati yapmak lazım ya.
Evet, empati yapmak lazım. Ben mesela hiç anılmak istemem. Hiç yani eski ne birlikteliğim ne işim, ne eşim ne de işimle alakalı hiç anılmak istemem. Ama o programda ne oldu o önemli.
Gün gelir damarına birisi basar. Burada öyle bir anı işte Arda neydi?
Basarlarsa
Kural. Ay hayır.
hı.
Ahmet Kural.
Ay sakın.
Allah kahretsin. Ahmet Kural'la Sıla olayını anlatırken ben de yaşadığım şiddeti anlatmadım mı? Ben anılmak mı istiyorum? Ben bundan gurur mu duyuyorum? Yani incindiğim bir konu, üzüldüğüm bir konu, başka bir kadının yaşadığını görünce onunla ilgili konuşma gereksinimi duyuyorum. Işın da belki öyle hissetmiştir ki Işın'la benim samimiyetim yok mesela. Işın'la benim arkadaşım var, dostluğum yok. Onu savunmak adına söylemiyorum ama empati yapın.
Ben de şunu biliyorum. İçi dışı bir insanlar. Bak ben mesela kimin niçin reklam için mi konuşmuş değil mi falan bunu anlayabiliyoruz artık. Gerçekten çok terliyiz bu konuda. Şimdi Işın da çok içi dışı birdir ve çok böyle delikanlı bir kadındır tabiri caizse. Ben Işın'ın canlı yayındaki samimiyet ortamına güvenerek bunu söylediğinden %100 eminim. Reklammış, albümmüş hiç bunları kovalamadığını çok çok iyi ben biliyorum. Yani o yüzden ama insanın canı yandıysa da er ya da geç söylüyor işte.
Evet.
Söylüyor.
Tabii canım. Ama kadının da en çok canını yakan kadınlar oluyor ya.
Evet ya böyle bir durum oluyor.
Çok enteresan.
İrem Derici ile ilgili başka da bir haber var ama onu verecek miyiz? Bir takipçisine ayar vermiş.
Şimdi Sıla'yla devam edelim mi?
Ha? Bir takipçisine ayar vermiş ya kayda değer bir şey yaptı mı diyor.
Sıla'yla devam edelim. O zaman onunla devam edelim. Olur mu?
Aşk olsun ben atom parçaladım diyor.
Hazırsa arkadaşlar. İrem Derici'nin haberi Bilal'cim. Tamam.
Devamı bu ikinin devamı işte.
Peki o zaman onunla devam edelim.
Ya Ece bunu niye söyledim biliyor musun? Özellikle bilmiyorum vermek istemediniz mi verecek misiniz ama ben bunu özellikle söyledim. Herkes böyle bir tutturmuş. Ya sen kimsin? Sen ne yaptın? Ya çok özür dilerim. Siz kimsiniz? Siz ne yaptınız? Bana onu söyleyin.
Evet, doğru diyorsun.
<laughs> Yaptıklarımızı bir konuşalım.
Ha.
Hani anladın mı? Yaptıklarımız ortada bir konuşalım. Eğitim, mesela ben eğitimime hala devam ediyorum.
Kimse kendisine bakmadan evet konuşuyor.
Kimseye evet ya. Mesela biraz önce Ece'ye demişler ki işte saçın güzel olmamış, şu şu olmamış. Kadının Allah aşkına şuraya kadar dip boyası var. Ece de yazmış ki ablacığım siz kendi dip boyanıza bakın ondan sonra benim saçımı konuşalım. Ama o benim eski fotoğrafım diyor.
<laughs> Ya evet.
Yani bu önce bir kendimize bakalım tamam mı? Yani takipçisi demiş ki sen kayda değer bir şey yaptın mı demiş.
Tamam hadi.
O demiş ki ben atom parçaladım.
Fotoğraf var, verelim.
Verin.
Bugün çok formdasın sen.
Bugün böyle oldu ben.
Ben de hiç.
Çünkü sana şey yapmaya çalışıyorum.
Ama farkındayım canım benim.
Destek.
Evet. Verelim fotoğrafa.
Heh.
Bana deli demelerine izin veriyorum. Ben de karşında özgür oluyorum diyor. Diyor ki
Güzel. Ay çok güzel bir söz. Ya varsın deli desinler. Zaten meşrulaşıyor mu delilik? Her istediğini yapar abi bu saatten sonra.
özgürleşiyor, doğru aslında.
Bravo. Çok güzel bir açıklama.
Diyorlar ki bir takipçisi, İrem Derici olsa ne olur olmasa ne olur, oturup okumam kayda değer, insanlığa değer bir iş mi yapmış Ayşe Arman'a diyor, eğlenmiş o kadar. İrem Derici de cevap veriyor, aşk olsun aşkım, atomu ben parçaladım diyor.
Mantıklı. Yani ne bekliyorsunuz?
Güzel cevap vermiş.
İrem Derici biz zaten bir şarkıcı. Şarkısını söylüyor, klibini çekiyor. Güzel de konser yapıyor. Daha ne yapsın bu kadın?
Okuma.
Atom mu parçalasın anlamadım yani.
Evet yani madem röportajı beğenmiyorsun, dikkat almak istemiyorsun, okuma.
Okuma.
Her şeye bir yorum, her şeye.
Elini oynatma ya. O elini oynatma.
Peki biz bu yorum yapmak için kanalımızdan maaş alıyoruz.
Heh.
Aslında en çok yorum yapanlar biliyorsun boş beleş yorum yapıyor. Sen eğer para almasan oturup yorum yapar mıydın acaba, onu düşünüyorum.
Ay hayatta. Hayatta.
Yani kendi hayatıma daha çok bakarım.
Yani bak bir şey söyleyeyim mi? Bak ben bir şey söyleyeyim mi? İstemediğim, görmek istemediğim ya da bulunmak istemediğim bir sayfada değil yorum yapmak, girmem bile. Bunlar hiç inandırıcı olmuyor. Bütün yazıları yazıyorsunuz ve genelde takip ediyorsunuz. Ben bu çelişkiyi anlamıyorum. Sen kimsin? Sen ne yaptın? Bunları geç. Önce sen kimsin? Sen ne yaptın? Ona bakalım.
Evet. Peki bu ne diyorsun İrem Derici, Işın Karaca, Esin Övet olayında kim haklı?
Esin evet bir sussun. Bir sussun şimdi. Bu Esin'in böyle her yerden çıkmasını da anlamıyorum gerçekten. Hiç Esin'lik bir durum yok.
Durum yok, evet.
Yani öküz ölmüş, ortaklık bitmiş. Buradaki öküz tabiri caizse eski koca olsun, hadi evlilik olsun. Hani lütfen teşbihte hata olmasın. Öküz ölmüş, ortaklık bitmiş. Oradan bakıyorsun iki tane mis mis isim var, flash isim. Oradan bir şeyler yazmaya çalışıyorsun. Olacak işte. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Senin kim bilir nelerin nereden kara. Şimdi beni hiç konuşturma.
Peki.
Haydi bakalım.
Devam ediyoruz Sıla'yla.